Herkese iyi akşamlar. OTOmoBİLmece kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz yine kasetler üzerine, otomobil üzerine değil. Havalar soğuk gidiyor malumunuz. Evet, bugünkü konumuz Sony HF-S modeli Bias One. Yani şu kaset. Evet, bakalım bu kasetin kayıt kalitesi nasıl? Sony HF, Sony HF-S elimde gördüğünüz, bir de Sony HF-ES var. Bunların üçü de bir bias, normal tip kasetler. Bakalım kaydımızı yaptık. Kaydımızdan ses nasıl çıkacak onu test edeceğiz. Evet, dinleyelim bakalım. Dinleyeceğimiz müzik yine YouTube kanalından, Funk You kanalından Winter Boogie.
Evet, izleniminizi alalım arkadaşlar. Üstelik size bir şey eklemek istiyorum. Bu kaset bir kez kayıt yapılmış bu kasete. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu kaset daha önce defalarca kez ileriye geri sarılmış. Çünkü bu kasetin daha önceki kaydında yabancı dil dersi vardı. Yabancı dil dersi olduğu için tabii cümleyi tekrar tekrar dinlemek için ileri geri sarıyoruz sürekli. O da kasetin ömrünü yavaş yavaş azaltıyor. Böyle olmasına rağmen bu kasetten çıkan ses kalitesi gerçekten çok çok iyi. Üstelik bilerek kalibrasyonunu güçlü kayıt yaptım. Çünkü kayıtı duymuş olduğunuz gibi sadece enstrümantal bir müzik. Bundan dolayı ve öyle olmasına rağmen özellikle ve özellikle tizlerde hiçbir şekilde parçalanma yok. Baslarda gayet tok. Normal bias bir kalite olarak şöyle bir sonuca varıyoruz ki Sony normal biaslar içerisinde HF'e göre bu HFS bir gömlek değil, hatta iki gömlek daha yukarıda kalite olaraktan arkadaşlar. Çünkü aynı kaydı şu HF'e yapsaydım bu şekilde, bu güçlükte, yani azimutunu ve kalibrasyonunu 0 değil de artı 2 artı 3 olarak kaydetmiş olsaydım, temin bunu dinlemiş olduğunuz gibi, o zaman bu HF'ten, Sony HF'ten tizler cızırdamaya başlayacaktı. Baslar yine tok gelecekti ama sesin berraklık kalitesi HFS kadar olmayacaktı. Evet, maalesef Sony HF şöyle sahneden geri çekilsin. Bana göre eğer normal kaset dinlemek istiyorsanız ve Sony marka olsun diyorsanız, fiyatı da uygun olması açısından Sony HFS Ve özellikle ve özellikle altını çizerek söylüyorum, Sony HF-ES bulabilirsiniz. Kromlu kaset kalitesine yakın değerlerde size ses kayıt kalitesi verecektir diyorum. Bu iki kaseti size şiddetle öneririm normal beyaz kasetler arasında arkadaşlar. Ve kaydımızın ilk bir dakikası Dolby B Noise Reduction olarak kaydedildi. İkinci dakikası da Dolby C Noise Reduction olarak kaydedildi. Arada pek fazla bir ses kalite farkı veya gürültü kalite farkı pek yok. Bunun daha iyi anlaşılabilmesi için belki de çok daha iyi kalitede bir kasetle denemek gerekebilir veya daha üst kalitede bir deck ile denemek gerekebilir diyorum. Ve Sony HF serisinden oluşan kayıt bölümümüzün deneme, inceleme ve testinin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar olsun. Sağlıcakla kalın, esen kalın, takip edin, abone olun. Bye bye.